Mikro Kredi, İnsan merkezli medeniyet. Ak belediyecilik, şehir sakinlerinin sorunlarına da eğilmek demektir. İnsan merkezli medeniyet anlayışımızın bir gereği olarak ihtiyacı ve talebi dinlenmedik bir insanımızı bırakmamak hedefimizdir. Adanalı'yı hızla kalkındırmayı hedefleyen Adanalı küçük üretici ve kadınlarımız için çok önemli projelerimizden biri de Mikro Kredi projemizdir. Mikro Kredi projemiz, sermayesi olmayan dar gelirli Adanalı kardeşlerimizin özellikle el emeği göz nuru çalışmalarıyla yaşamını sürdürmeye çalışan Adanalı kadınlarımızın kendi işlerini kurmalarına ve gelir getirici faaliyette bulunmalarına imkan sağlayan finansal bir destektir. Beşer kişilik gruplar halinde başvurulacak çalışmalara 5.000 ile 10.000 Türk Lirası arasında kefilsiz, teminatsız ancak geri dönüşümlü kredi verilmesi tasarlanmıştır. Dar gelirli Adanalı vatandaşlarımızın bu krediyle ekonomik ve sosyal kalkınmaya katılımları daha hızlı sağlanacaktır.